Bu dersimizde planlı ders föylerimizden 10. föyümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Konu anlatımı ve konu testimizi tamamladık. Şimdi sırada ÖSYM tarzı sorularımızın olduğu testimiz var. Şimdi birinci sorumuzda arkadaşlar, burada direkt fx olarak vermemiş, üçgen, kare ve daire kullanmış. Yukarıdaki grafiğe göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi birinciye bakarsanız üçgen olduğunda üçgen fx, fx eksi 2 olarak tanımlanmış. Yani bunu silip yerine fx eksi 2 yazabiliriz. Yani bu ne demek? Burada bakın x'e eksi 1 verdiğimizde sonuç 0. X eksi 1 için f eksi 1 eksi 2'den f eksi 3 değerimiz 0. Sonra x'e 2 verdiğimizde bakın 6 oluyor. X 2 için f 2 eksi 2 yani f0 değerimiz 6. Şimdi arkadaşlar fx ve kare fx'in tanım kümesi aynıdır demiş. Kare olduğunda 2 ile çarpıyoruz. Yani birinci ifadede fx ile 2fx'in tanım kümeleri aynı mıdır? Fx'in dışındaki bu çarpan 2 ile çarpmak sadece ordinatları etkiler. Yani aldığımız y değerleri iki katına çıkar. Ancak tanım kümelerinde herhangi bir değişme olmaz. Yani ikisi de aynıdır. Birinci ifademiz doğru. Şimdi ikinciye bakalım. Y eşittir kare fx demiş. Yani 2 çarpı fx. Burada x'e 0 verirseniz y 12 olur diyor. Yani x'e 0 verdiğimizde 2 çarpı f0 12'dir demiş. F0 6'dır demek. Biz sorunun başında bakın f0'ı 6 bulmuştuk. Dolayısıyla ikinci ifademiz de doğru. Sonrasında üçüncü ifadeye geçiyoruz. Üçüncü ifade demiş ki arkadaşlar kare olmuş, daha doğrusu daire olmuş. Daire fx fonksiyonunda x eşittir eksi 3 bölü 2 için 0. Buraya bakalım. Daire demek buradaki içerideki x'i 2 ile çarpın demek. Yani f2x'te x yerine eksi 3 bölü 2 yazın demiş. X'e eksi 3 bölü 2 yazdığımızda burası ne olur? F eksi 3 bölü 2 çarpı 2'den f eksi 3 olur. F eksi 3 0'a eşittir demiş. Bakın sorunun başında zaten 0'a eşit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu da doğru. Son olarak dördüncüye bakalım. Burada üçgen demiş. Üçgenimiz arkadaşlar neydi? Fx eksi 2. Fx eksi 2 ve daire fx demiş. Yani f2x. Bunların görüntü kümeleri aynı mıdır? Burada parantezin içindeki eksi 2 fonksiyonumuzun sadece 2 birim sağa kaydığı anlamına gelir. Yani görüntüde bir değişme olmaz. Sadece x'ler değişir. Y'ler değişmez.
F2x'te de arkadaşlar x'in yanında 2 var. Bu 2 bizim absislerimizi yani x'lerimizi 2'ye böldüğümüz anlamına gelir. Yani ordinatlarda bir değişme olmaz. Bunların hepsi aslında birer özellik. Ordinatlar değişmezse görüntü kümeleri değişmez ve aynıdır diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Yerel minimum noktası A noktası, yerel maksimum da B noktası. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye bakarsanız burada fonksiyonumuzu fx değil de eksi 2 çarpı fx olacak şekilde değiştirmiş. Yani bizim buradaki y değerlerimizi eksi 2 ile çarpmamız gerekir. Yani buradaki a noktasında eksi 4'e eksi 4 noktasıydı. Bu eksi 4'ü eksi 2 ile çarpacağız ve artı 8 olacak. Yani buradaki minimum noktamız x eksenine göre yansımış olacak ve ne olmuş olacak? Eksi 4'e artı 8 noktası. Burası yerel maksimum noktası olacak. Dolayısıyla buradaki apsis ve ordinatın çarpımı eksi 32'dir. Birinci ifade doğru. İkinci de f2x demiş. F2x dediğinde burada görüntülerimiz değişmez. Sadece x'lerimiz değişir. Burada 2 ile çarpılmış x'lerimizi 2'ye böleceğiz. Burada eksi 4'ümüz var. Eksi 4'ü 2'ye böldüğümüzde eksi 2 olacaktır. Yani A noktası eksi 4'e eksi 4'tü. Şimdi eksi 2'ye eksi 4 olacak şekilde değişiyor. Sonra B noktasına gelelim. B noktası 0'a 8'di. Apsisimiz 0. 2'ye böldüğümüzde yine 0 olacak. Yani burada B üssü noktası 0'a 8 noktası. Apsislerimiz eksi 2 ve 0'dır. Eksi 2 ile 0'ı toplarsanız eksi 2 yapar. İkinci ifademiz yanlış. Sonra y eşittir 2 çarpı f eksi 2x fonksiyonunun yerel minimum noktası demiş. Burada eksi 2x demek x'i arkadaşlar absisleri eksi 2'ye böleceğiz. Yani şuraya yazalım. Üçüncü ifade diyelim. X'imiz eksi 4'tü. Eksi 4'ü eksi 2'ye böldüğümüzde artı 2 olacak. Yani burada yerel minimum noktamız A noktası eksi 4'e eksi 4'tü. Şimdi A üssü noktası 2'ye eksi 4 olacak şekilde değişti. Sonrasında arkadaşlar 2 ile çarpın demiş. 2 ile çarparsanız da y'miz 2 katına çıkar. Yani burada 2'ye eksi 4 değil 2'ye eksi 8 noktası bizim yerel minimum noktamızdır. Dolayısıyla apsis ve ordinatlarını çarparsanız 2 çarpı eksi 8'den eksi 16 olur. Yani 1 ve 3 doğru. Cevabımız Denizli.
Fonksiyonlarımızın tanım kümeleri birbirinden farklı. Bize hx fonksiyonunun tanım kümesini bulun demiş. Burada fx eksi 3 demek fx fonksiyonunu x ekseninde sağa doğru 3 birim kaydırın demek. Sonrasında gx artı 5, burada da gx'i sola doğru 5 birim kaydırmak demektir. Dolayısıyla buradaki absislerimiz yani tanım kümesindeki x değerlerimiz de sağa ve sola doğru kayacak. Yani fx'te bakın x'imiz neydi? Eksi 2 7 aralığındaydı. 3 birim sağa doğru gittiği zaman sınırlarımızı 3 artırıyoruz. Eksi 2 artı 3 virgül 7 artı 3. Yani burada yeni aralığımız 1,10 kapalı aralığı. G'ye bakalım. G'miz de arkadaşlar 4-10 kapalı aralığındaydı. 5 birim sola gitti. 5 birim sola giderse x'lerimizden 5 çıkartıyoruz. 4 eksi 5, 10 eksi 5. Yani yeni aralığımız eksi 1,5. Burada hx fonksiyonu ikisinin toplamı farkı gibi bir ifade olduğu zaman biz buradaki iki tane aralığın ortak çözümünü yani kesişimini bulmamız gerekir. Kesişimi de arkadaşlar bakın birinde 1 var, diğerinde eksi 1 var. Eksi 1 ikisinde de yok. Ancak 1 ikisinde de var. Yani büyük olan alıyoruz. Sağ taraftaki sınırlara bakarsanız 5 ve 10. Yukarıda 10 var, aşağıdakinde 10 yok. Demek ki küçük olanı alacağız. Kesişimimiz 1-5 kapalı aralığı. Yani burada 1'den 5'e kadar 5 farklı tam sayı değerimiz vardır. Bu da B şıkkı. Fx ve gx fonksiyonlarımız birebir ve örten fonksiyonlar. Yani bunların tersi alınabilir. F fonksiyonunu 4 birim sağa kaydırıyoruz. O zaman fx fonksiyonu değil de sağa kaydığı için fx eksi 4 olur. Sonrasında 2 birim aşağı kaydırıyoruz. 2 birim aşağı gittiğinde ise parantez içi değil de parantez dışında eksi 2 diyoruz. Yani bu fonksiyon bizim için artık ne olacak? G fonksiyonudur. Şimdi bize burada f fonksiyonunun tersi sorulmuş. F fonksiyonunu öncelikle yalnız bırakalım. Eksi 2'yi sol tarafa atarsanız gx artı 2 eşittir fx eksi 4. Fx'i bulamadık. Buranın fx olabilmesi için x yerine x eksi 4'ün tersi. Yani x artı 4 yazabiliriz. X artı 4 yazarsanız gx artı 4 artı 2 eşittir fx'tir. Şimdi buraya kadar yazdık. Bundan sonrası biraz karışık olduğu için ben burada bir örnek üzerinden gideceğim. Bir tane örnek verelim. Gx fonksiyonumuz birim fonksiyon olsun. Gx eşittir x, gx artı 4 eşittir x artı 4 gibi birim fonksiyon. Şimdi getirip burada yazalım. Buna göre x artı 4 artı 2'miz fx'tir. Yani fx dediğimiz değer burada x artı 6.
Şimdi f'in tersini arıyoruz. F'in tersi de nedir arkadaşlar? X artı 6'nın tersi x eksi 6. Şimdi şıklardan x eksi 6'yı arıyoruz. A şıkkına bakalım. A şıkkında g'nin tersi x artı 4 artı 2 demiş. Burada bizim için birim fonksiyon olduğu için x'lerin yeri değiştiğinde sonuç değişmez. Yani A şıkkında g'nin tersi x artı 4, x artı 4'tür. 2 eklediğimizde x artı 6. Dolayısıyla x eksi 6'yı vermedi. Bu gitti. B şıkkında benzer şekilde x eksi 4 artı 2'miz x eksi 2. C şıkkında x eksi 4 artı 2'miz x eksi 2. D şıkkına bakarsanız x eksi 2 eksi 4'ten x eksi 6'dır. X eksi 6'yı verdiği için cevabımız Denizli diyebiliriz. 3 tane fonksiyon verilmiş. Fonksiyonların yanlarında da grafikleri var. Buradaki grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi birinci ifadeye bakarsanız bir kesir arkadaşlar. Kesrin paydasında mutlak x eksi 2 var. Paydamız hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz. Sıfıra eşit olamıyorsa mutlak değer x'imiz de 2'ye eşit olmamalı. Dolayısıyla x'imiz 2 ve eksi 2 değerlerini alamaz. Ancak bakın burada x'imiz 2 değerini ve eksi 2 değerini almış. Dolayısıyla bu çizim yanlış. Üçüncü ifadeye bakarsanız hx demiş. Burada paydamızda mutlak x eksi 4 var. Sıfırdan farklı olmalı. Dolayısıyla mutlak değer x'imiz 4'ten farklı olmalı. X'imiz 4 ve eksi 4 değerlerini alamaz. İsterseniz x'e 4 verin. Burası 0 bölü 0 yapar. Belirsizlik olur. Bakın burada eksi 4 olduğu noktada görüntümüz 4 olmuş. 4 olduğu noktada da 4'ten büyük herhangi bir değer olmuş. Yani bunları çizemiyoruz demiştik. Burada çizilmiş. Dolayısıyla 1 ve 3 gitti. Cevabımız B şıkkı. 10. föyümüzü arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olduk. 11. föyümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.